Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Bursa'nın Gemlik'ten sesleniyoruz. Bursa deyince tabii ticaretin olmazsa olmazı merkezi noktalardan birisidir. İlçeleri de öyledir. Şimdi Özbek Dijital Baskı Merkezi'ndeyiz. Beyefendi yanımızda, firma yetkilimiz. Bakalım bize neler aktaracaklar buradan. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Tabii ben Adem Özbek, Özbek Dijital Baskı Merkezi yetkilisi, kurucularından.
Tamam. Kaç yıl oldu bu sektör?
Bizim 5 yıldır bu sektörle uğraşıyoruz.
Daha önce İstanbul'daydınız.
Aynen, daha önce İstanbul'da yapıyorduk bu işi.
Tamam.
Bursa'ya çok fazla talep vardı.
Evet.
Bursa'da da yeni bir yer açmak istedik.
Güzel. Burayı hayata geçirdiniz.
Aynen. Aynen, burayı hayata geçirdik.
Hayırlı olsun isminiz, markanız, Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi hangi sektörlere hitap ediyorsunuz?
Yani bizim sektörler çok geniş yelpazemiz. Özellikle şöyle kuaför salonları, spor salonları, GYM'ler. Ondan sonra iş yerleri, ofis, inşaat ofisleri veya rent-a-car'lar, galeri, aynen.
Hı hı. Evet. Biraz estetik, görsele önem veren herkes size ulaşırsa siz gidip bu işi yapıyorsunuz.
Yani bayağı aynen. Ha, aynen öyle. Şimdi normal, aynen doğrudur. Şimdi normal dekorasyon çok bayağı böyle alçı olur, fayanstır.
Evet.
Onlardan sıkılan müşterilerimize yeni bir aynen hızlı, pratik bir çözüm yapıyoruz.
Hızlı, pratik bir çözüm. Tamam. Şimdi ham malzeme nedir? Ondan bahsedelim.
Bizim ham malzememiz şimdi 4-5 çeşit var. Vinil, Avrupa vinil branda. Ona da baskı yapıyoruz. Onu genelde dış cephe ve tabelalarda kullanıyoruz.
Hı hı.
Ama müşteri eğer ki çok ıslak bir zemin kullanıyorsa, misal işte kuaför salonları, sürekli duvar ıslanıyorsa vinil brandayı tercih ederiz.
Evet, evet. Hmm.
Çünkü yıkanabilir, silinebilir.
Ekonomi.
Aynen.
Evet, evet.
Öbür türlü polyester kumaşımız var. Tekstil tabanlı kumaş dediğimiz. Onu da birazdan gösteririz ürünleri.
Tamam.
Onu da şimdi o iki ürünümüzü müşteri istediği ölçüde baskı yapabilir.
Hı hı, hı hı.
Ham maddelerimiz bunlar. Folyo brandalarımız, folyolarımız var.
Evet, evet.
One Way Vision, delikli folyo, normal folyo.
Tamam. Bunları hep Bursa'dan mı? Kendini ispat etmiş firmalardan mı alıyorsunuz?
Tabii tabii farklı farklı yerlerden fabrikalarla anlaşmalı çalışıyoruz.
Anlaşmalı çalışıyorsunuz.
Aynen. Ham madde bize geliyor rulo halinde, işlemesini biz yapıyoruz.
Rulo halinde geliyor. Size başarılar. Teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için ama sizi tercih eden şöyle müşteri portföyünüze bir teşekkürle sizin cümlelerinizi de toplayalım.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler. Şimdi bizi tercih eden bütün ya da veya etmeyen <laughs> bütün müşterilerimize teşekkür ederiz. Biz müşterinin memnuniyetini kendimize vizyon haline getirmiş bir firmayız.
Hı hı, güzel.
Yani daima işimizin arkasında da duruyoruz. Yarın öbür gün bir sıkıntı olur, olabilir. İş bu. Yine arkasındayız, yapabiliriz.
İşimizin arkasındayız.
Aynen. İşimizi müşteri memnun olana kadar yapıyoruz. Yani hiçbir şekilde sıkıntı yok.
Tamam, güzel. Peki ben de sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkese alt banttaki bilgilerden sosyal medyanız var mı?
Teşekkürler. Var evet.
Söyleyin.
Instagram Özbek Dijital Baskı Merkezi, Özbek Altire dijital baskı diye hemen çıkar.
Tamam. Buradan da ulaşırlarsa siz kendilerine yardımcı olacaksınız diyelim.
Evet, buradan da ulaşabilir tabii ki de.
Doğru mu? Bir tane de telefon söyleyin.
Tabii. 0539 743 0491 firmamızın numarası. İki tane numaramız daha var. Bu şimdilik yeterli.
Tamam. Değerli izleyicilerimiz, duydunuz. Sosyal medyalardan, telefondan beyefendiye ulaşırsanız onlar size daha sağlıklı cevap verecekler diyoruz. Ben size, ekibinize başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Tekrar markanız Bursa ve bölgesine hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanda büyüme yolunda tekrar görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.